Bazen oluyor ki ya hocam işte ben beş vakit namazı kılamıyorum, işte KUR'AN bilmiyorum ya da pek oruçları düzenli tutmuyorum ya da efendim böyle bir salavat-ı şerif olsun, tesbih, zikir olsun, bu tür işleri pek yapmıyorum ya da şu içkiydi, kumardı, efendim e, gayrimeşru ilişkilerdi, zinadı, şuydu buydu, böyle günahlarım var. Ya ben bu işlerden nasıl kurtulacağım? Nereden başlamalıyım diyenlere işte fırsat. Üç aydan başlayalım, üç aylardan başlayalım. Hazır üç aylar geldi, bu bir fırsat. Buradan başlayalım. E şimdi üç aylar gelince namazdan başlayalım. KUR'AN okumaya niyet etmekle, öğrenmeye niyet etmekle başlayalım. Efendimiz'i tanımaya, bilmeye, örnek almaya niyet etmekle başlayalım. Zikretmeye, tesbih çekmeye, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözlerini, hadislerini okumaya, onun ahlakını bilmeye, tanımaya, örnek almaya buradan başlayalım. E böyle başlarsak ne olur Allah'ın izniyle? Üç aylık bir eğitim. Yani üç ay az bir zaman değil. Yani bu üç ayda, Recep ayında, Şaban ayında, Ramazan ayında üç aylık bir eğitim var. Ne eğitimi? İmanı takviye eğitimi var elhamdülillah. Adeta bir çalıştay var. Hani böyle bazen bilim adamları ya da siyasiler efendim toplanırlar, bir çalıştay yaparlar ya, belli bir konu hakkında fikir beyan ederler. Beyin jimnastiği yakar, efendim yaparlar. O şu fikri söyler, bu fikri, o alternatif fikri, o doğrudur, bu şöyle yaparsak böyle yanlışlar olur, böyle zararlar olur, şöyle yaparsak daha iyi olur gibi. Nasıl böyle herkes fikrini beyan eder ve orada büyük bir fikir jimnastiği yapılır, beyin fırtınası eser ya ve güzel şeyler çıksın diye. İşte mübarek üç aylarda adeta imanımızı kuvvetlendirme ve salih amelleri çoğaltma adına bir çalıştaydır, bir eğitim kampıdır adeta. Dolayısıyla bu eğitim kampında üç ay eğitilen kimse müthiş bir kazanç elde etmiş olur. Bu bir fırsat. Şimdi bugün e, böyle özellikle kişisel gelişimciler, davranış bilimleriyle alakalı e, bu konuda böyle eserler vermeye çalışan, araştırma yapanların ortak bir fikri var. Genelde derler ki bir kimse bir alışkanlığını değiştirmeye çalıştığı zaman yirmi bir gün devamlı yaptığı zaman o alışkanlık ona oturmaya başlar. Ya da bir kötü bir alışkanlığı terk etmek istiyorsa yirmi bir gün devam ederse ne olur? O alışkanlıktan kurtulur diye böyle bir tespitleri de var. Dolayısıyla mübarek üç ay yeni yeni güzel alışkanlıkları kazanmamız için muhteşem bir fırsat elhamdülillah. Dolayısıyla sadece yirmi bir gün değil, üç ay. Recep ayı, Şaban ayı, Ramazan ayı, e, bu mübarek üç ayda namaz kılmaya, hiç kılmayan kimse namaz kılmaya başlasa, beş vakti böyle karışık kuruşuk böyle eksik kılanlarda düzenli kılmaya başlasa, üç ayda iyi bir alışkanlık elde edilir. Ondan sonra da Allah'ın izniyle tüm sene beş vakit namazı kılar ve ömrümüzün sonuna kadar Allah'ın izniyle beş vakit namaza devam ederiz elhamdülillah.